Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Birce Akalay İbrahim Çelikkol'un sevgilisi Natali Yarcan'la güzel fotoğraflarını paylaştı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Natali Yarcan ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni videoları, fotoğrafları ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.